Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Kardeşimle beraber P K X'de oynuyoruz.
P K X oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk videomuz ilk videomuz olduğu için arkadaşlar sadece yani ilk videomuz olduğu için sadece biraz gezeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Çekilişler olacak. Mesela arkadaşlar şunu çekiliş yapacağım. Nerede? Mesela Umut Ayıcı'nın çekiliş yapacağım arkadaşlar. Umut Ayıcı'nı. Kardeşimle beraber Umut Ayıcı'nı yapacağım arkadaşlar. İlk video ark
Benim bir şey var arkadaşlar.
hangi pet? Arkadaşlar Kübra'nın yerine, Kübra'nın yerine ben bir tane Kübra Kübra'nın yerine ben bir tane koyuyorum arkadaşlar.
Çikolata ayıcık. Ben çikolata ayıcıkla çalışıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Hermes'i koyuyorum. Kübra'nın yerine Hermes'i koydum. Hermes ve Ayıcık.
Neredesin? Arkadaşlar benim çok petim yok.
Arkadaşlar yani bu videolar gelecek. Böyle videolar. Yine arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Diyorum.
Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.